Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan bir. bin dokuz yüz yirmi yılında Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin Sovyetler Birliği'ne katılmasıyla kurulan ve bin dokuz yüz doksan bir yılında Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilan etmesiyle sona eren Sovyetler Birliği'ni oluşturan on beş cumhuriyetten biridir. bin sekiz yüz yirmi altı bin sekiz yüz yirmi sekiz yılları arasında yapılan Kaçar Rus Savaşı İran'ın yenilgisiyle sonuçlandı. İran'ın Rus İmparatorluğu ile imzaladığı Türkmençay Antlaşması gereği Azerbaycan ikiye bölündü ve kuzey kısmı Rus İmparatorluğu'na bırakıldı. Lenin önderliğindeki bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimi ile Rusya'da Bolşeviklerin iktidarı almasından sonra çıkan iç savaşla Ruslar bölgedeki etkinliğini yitirince yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Kafkas İslam ordularının desteğiyle bağımsızlığını ilan eden Azerbaycan, Rusya'da iç savaşın bitmesi ve Bolşevik yönetimin kesin zaferi ilan etmesinden sonra Sovyetler Birliği'nin bir üyesi olarak yerini almıştır. Azerbaycan Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin genel sekreterleri şunlardı: Sergey Kirov, Ruhullah Ahundov, Levon Mirzoyan, Nikolay Gikalo, Vladimir Plonski, Ruben Rubenov, Mir Cafer Bagirov, Mir Teymur Yakubov, İmam Mustafayev, Veli Ahundov, Haydar Aliyev, Kamran Bagirov, Abdurrahman Bezirov, Ayaz Muttalibov. Gorbaçov döneminde ortaya atılan Glasnost ve Perestroika sonrası merkezi hükümetin cumhuriyetler üzerindeki otoritesi göreceli olarak azalmaya başladı. Bundan dolayı Baltık Cumhuriyetlerinde olduğu gibi Azerbaycan'da da bağımsızlık hareketleri görülmeye başlandı. Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ndeki bas-, bağımsızlık hareketlerinin en önemlisi ülke tarihi açısından da milat niteliği taşıyan Kara Ocak olaylarıdır. yüz otuz yedi vatandaşın hayatını kaybettiği bu olaylar sonrasında ülkedeki milliyetçilik rüzgarları güçlenmiştir. Çeşitli etnik çalış-, çatışmalar sonucu bağımsızlık ilanı ve Karabağ Savaşı'na giden yol açılmıştı.
Azerbaycan denince aklıma Tagiyev geliyor. Tagiyev çok zengin bir insan olmasına rağmen parasını e, Azerbaycan milletinin uyanışına harcamıştır. Tagiyev'in kendi parasıyla yurt dışına eğitime gönderdiği Ali Merdan Topçubaşı, Fethali Han, Hoyski, Nesip Bey, Yusuf Beyli, Neriman Nerimanov gibi isimler milli uyanışta çok büyük bir rol oynamıştı.